Boşluk T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Neredeyiz Boşluk şu anda?
Sahil kenarı.
Nerenin?
Bodrum.
Bodrum hangi ilimize bağlı?
Muğla.
Muğla hangi coğrafi bölgemizde?
Türkiye toprakları.
<laughs> Güzel. Gördüğünüz gibi Türkiye topraklarındaki Muğla ilinin Bodrum beldesinin sahilindeyiz.
Aynen.
Ya,
Ama biz buraya niçin geldik?
niçin geldik? Şeye gideceğiz. Yolculuk yapacağız.
Koş.
Komşuya gideceğiz.
Komşu.
Komşuya koşacağız arkadaşlar.
Evet.
Gidelim orada artık hayırlısıyla ne yaparız, ne ederiz, neler yaşarız. Ee, şu anda soru işareti.
Bugüne kadar yaşadığımızı biliyor musun?
Vallahi acı, acıklı bir hikaye ya.
Acıklı bir hikaye.
Yaz o şeyden bahsetme. Yüz tarafından bahsetme. Kalanları anlat.
Yani şöyle söyleyeyim, biz uçağa yetiştik. Herhangi bir sorun yok. Biletimiz var. Ama erken check-in yapmak gerekiyor. Çünkü şey yapmışlar. Uçak artık otobüsü de geçmiş.
Evet.
Ayakta yolcu
Ayakta yolcu fazla bilet satıyorlar arkadaşlar. Kapasite atıyorum dört yüz ise dört yüz yirmi satıyorlar. Nasıl olsa birileri gelmez. Biz hem onun parasını alırız hem de ekstradan bilet satarız diye. Siz gelseniz bile sizin bileti başkasına sattığı için uçağa binemiyor biliyorsunuz ve biz bu yüzden üç saat şeyde bekledik.
<laughs> havanda bakıyor.
Evet, Sabiha Gökçen'de bekledik arkadaşlar. Sağ olsunlar beklettiler. Ha, cezalarını çektiler. O ayrı. O işi yani cezalarını kestik Aynur abla sağ olsun.
Ama o biraz kötüydü. Eski e, Osmanlı'da mermerciler vardı ya.
Ha, evet.
A- Annem e, biraz mermerci gibi böyle kapı
Normalde normal şartlarda melek gibi kadını e, Osmanlı tokatçısı yaptılar. En son böyle tezgah mermeri ne, ne diyordu şimdi unuttum ama bana cevap vereceksin şap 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 tokatlıya tokatlıya oradakileri korkuttu, kaçırdı. Ondan sonra zaten yalvar yakar. Aman işte Aynur Hanım şöyle böyle bize affedin, alın bunlar da şeyimiz, hediyemizdir, cezamızdır, şudur budur, yeter ki şey yapmayın diye.
kahvaltı hediye ettiler.
Bu işi çok fenaydı ya. Hiç, hiç öyle görmemiştim. Demek ki insan sinirlenince.
Haksızlığa tam verelim insan. Haksızlığa tam verelim. Arkadaşlar siz de e, iyi bayramlar diyoruz buradan. E, kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek. E, efendim bu ilk daha Rum tarafına geçmedik. Türkiye'de inanılmaz maceralara başladık tatilimize. Görüşürüz. Bay bay.